Başkanım hoş geldiniz. Evet. Sizinle gurur duyuyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar, sağ olun.
Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Merhabalar. Sizin orada yaptığınız çalışma çok değerli arkadaşlar, çok değerli. Dışarıdan biz bunu çok daha net gözlemliyoruz. Çünkü ben gittiğimde, depremin hemen ikinci günü gittiğimde iki küçük çocuk geldi yanıma. Babamız şurada enkazın altında sesini duyuyoruz. Ne olursunuz kurtarın. O işin uzmanı olmak lazım. Uzman olmayan birisi gider bir şey yaparsa bir de alttaki kişinin hayatını da tehlikeye sokabilir. Bu işi profesyonelce yapanlar sizlersiniz yani. Dolayısıyla sizin bu çalışmalarınız toplumun her kesimi tarafından takdirle karşılandı. Bunun parti ayrımı yok yani. Herkes Türkiye'de evinde televizyonunu açan, deprem bölgesinde sizin canla başla nasıl çalıştığınızı gören insanlar size minnettar, size teşekkür ettiler. Onu bilmenizi isterim.
Sıkıntımız şu. Biz üretenler olarak, kamu işçileri olarak deniz vekilimize zaten sık sık bunları paylaşıyoruz.
Evet.
Zonguldak'ta olduğunuz için ayrıca müteşekkiriz size. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkürler efendim, buyurun.
Zaten başkanımız gereken cevabı Zonguldak'ta verdi. 5000 işçi sözünü siz verdiniz.
İyiyim, sağ olun, teşekkür ederim.
İyi Allah. Çalışıyoruz abi.
Sağ olun, var olun.
Tamirciyim burada.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Tamirciyim. Allah aşkına.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çekin.
Tamam.